Şöyle bir bıçağımızı sokarız abi.
Temiz iş.
Şurada adam var dediler, geldik. Uhu, ne yaptık daha demin?
Üç kişi. Lider katili.
Şu G beşleri tutun abi.
Toplu katliam.
Uhu, canını yediklerim.
Çoklu kıyım. Kasap.
Lan adamlar patates etti. Tamam.
İntikam.
Nereye kaçıyorsunuz hacı?
İki kişi.
İntikam soğuk yenen bir yemektir kardeşim benim.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Ne yapıyorsun, o glow gerek yok. Öldün.
Temiz iş.
Arkasından soktum bıçağı.
Gladio kazandı.
Buna da soktum bıçağı. Çok güzel bir oyundu. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sıra Selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Zula Mobile'deyiz. Bugün ne mi yapacağız? P P iki bin, evet, bu silah test edeceğiz. Silah çok efsane bir silah. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Silaha ne isim verelim ya? Aleykümselam. Rakip takıma aleykümselam yok, olmadı. Siz karar verin arkadaşlar. Bu silahın lakabı ne olsun? Bu arada bilerek G beş çektim. Şekilli şukullu vuruşlar gelebilir. Rakip takım niye yok abi ya? Bakalım neler olacak. Yani maç başlıyor. dört, üç, iki, bir. Les lan beş saniye yine verdim. Hadi bakalım neler olacak. Silah çok hızlı, uzak uzak mesafede ama aynısını diyemeyeceğim yani. Uzak mesafede o kadar etkili değil.
İlk kan.
İlk kan alırız.
Lider katil.
Ve aleykümselam kardeşim.
İki kişi.
İki kişi şurada adam var dediler, yokmuş. Geri dönelim. Yok, vazgeçtim abi. Şuradan geleni alalım biz.
Üç kişi.
Oho.
Lider katili.
Bu arada arkadaşlar bu oyundan sonra safran gireceğim. Güm.
Çoklu seri katil.
Ve aleykümselam reis.
Seri katil. Lider katili.
Tamam abi. Oyunu serice bitirelim, safran girelim.
Seri katil. Seri katil. Lider katili.
Ah be, oyunum kastı. on bire bir gidiyoruz. Çok güzel bir skor. Rakip takım bence bizim takımın level bakımından daha iyi. Oynamasını bekliyordum rakip takımın da. Rakip takım ölmüş. Şöyle bir bıçağımızı sokarız abi.
Temiz iş.
Şurada adam var dediler, geldik. Uhu, ne yaptık daha demin?
Üç kişi. Lider katili.
Şu G beşleri tutun abi.
Toplu katliam.
Oho, canını yediklerim.
Çoklu kıyım. Kasap.
Lan adamlar patates etti.
Seri katil.
Şu anda çok iyi gidiyoruz yani takımın kill sayısının iki katını falan almış olabiliriz.
Lider katili.
Yani benim matematiğim o kadar gelişmediği için bilemiyorum.
Bombacı.
Katil avcısı.
Ama G beş'le oynamaktan ciğerim soldu beyler ya.
İki kişi. Lider katili.
Oyunu hemen bitirelim ki safrana girelim. Ben bir canımı yenileyim abi, geliyorum hemen. Bu adam tek attı ya. Büyük bir ihtimalle adım gibi eminim benim takımda ben olmasaydım. Lan yetişmedi ya. Sektirli şu vuruş yapmaya çalışıyorum, adam yok. Ama safranda G beş kullanmayacağım arkadaşlar. Ya da kullanacağım ya.
Kafadan.
Değiştirmeye üşendim.
İki kişi. Üç kişi. Kasap, seri katil. Lider katili.
Oho ama oynayın beyler ya. Hop. Lan havada vuracaktım.
Seri katil.
Atmadım. Yani üç dakikada falan büyük bir ihtimalle şu anda maç bitti arkadaşlar.
Seri katil. Tam kafadan.
Yalnız onu hesapladım ben.
Seri katil.
Son mermiyi alanın bilerek H S'sini attım. Kay kafasına attım. Son kill de yapma ya. Adam vurmuş da. Her neyse arkadaşlar, tamı tamına kaç kill vurduk bakalım. yirmi sekiz kill bence çok iyi bir kill yani. üç dakikada maç bitti.
Maçı kazandın.
Safranbolu'da görüşmek üzere. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Safranbolu'suz olmaz dedik. Safran'a girdik. Bu arada kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Çünkü tamı tamına yarım bin abone normal insanların alacağı dilden beş yüz takipçiye de uğraşıyoruz. Teşekkür ederim. Yani aile mi desem, kardeşim desem, dostluk mu desem bilemiyorum. Ne desem kelimeler kifayetsiz kalacağını biliyorum. Kifayenin olduğunu bilmiyorum. Umarım küfür değildir. Aleykümselam. Rakip takım iyiye benziyor. Bizim takım sağlam be. Yani videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese çok çok teşekkür ederim. Yani yorum atan kardeşim veya videomuzu beğenen, videomuzu izleyen kişi. Sana çok teşekkür ederim. İnşallah bir gün yedi sekizli rakamları görürüz. on binli, yüz binli rakamlar. Oho bizim takım. Atamadım ki onu ben. Bizim takım manyak ya.
Tam kafadan.
Bacın spor. Bacın ne ya? Kuruyorum ben. Aslan Bey. Adam avladı bizi. Helal olsun. Kanka B yolda geliyor. Bakalım neler olacak.
Reis artı on yedi M dört ne be? Bende de artı on yedi silah yok.
Gladio kazandı.
Eline sağlık reis, çok güzeldi. Yani videoya like atmadıysanız ayıp ediyorsunuz. Ve aleykümselam.
Bombayı kur ve patlat.
Ama bizim takım, rakip takım böyle nı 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 nı. Çok güzel abi, iki kişiye kadar düştük. Rakip takıma inşallah T K attırmayız. Sakin. Bizim arkadaşa doğru rush atacaklar. Tamam, bunu vuramazlar. Bu sağlam arkadaş. Arkalamaya geleni ben vuracağım. Ya da ben direkten onları arkalayacağım. Bakalım neler olacak.
Biri bombayı kursun.
Tamam.
İntikam.
Nereye kaçıyorsunuz hacı?
İki kişi.
İntikam soğuk yenen bir yemektir kardeşim benim.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Ne yapıyorsun o glow gerek yok. Öldün sen. Hadi bakalım. Teşekkürler kardeşim benim.
Bombayı kur ve patlat.
İyisin. Ama rakip takım dörde düştü ya. Oo, bizim takım avladı. Arkadaşlar uçan muçan lan arkalama arkalama oraya pusulur mu Gues Reis ya? Hep sağdalar abi. üç sıfır bu arada büyük bir ihtimalle skoren.
Bomba kuruldu.
Şu anda maçın birinciliğine sahibim. Ama Emre Kağan'ın toplamda iki tane asisti var. Yani asist olmasa büyük bir ihtimalle toplayamazdık bu kadar kili. Helal olsun reis. Ee, bildirim için özür dilerim arkadaşlar. Zaten orayı sansürledim. Bir de oyun bayağı kasıyor ya. Oo. Reis bıçaklayacaktın ya.
Gladio kazandı.
Bu arada adam diğer kardeşimi vursaydı T K atıyordu. Bıçak deniyorum arkadaşlar. Gaza geldim. Hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam. Bacın Spor yeniden bağlandı.
Bombacı.
Lan o ikisine düşsenize bir toplu alsaydım ya. Kırdın. Oyun beni kırdın.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Sakin. Bilerek blok çektim. La hmm, adam takımı içinden geçti ya. Dur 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 dur. Arkadaşımız kanser türünden arkadaşlar, ben burayı keseyim. Oyunda görüşürüz. Hop. Kardeşimden e-sporcu bombası.
Gladio kazandı.
Helal olsun, T K attırmadı.
Değişiyor.
beş sıfır abi, seri çekelim. Maç da bitsin, biz de bittik zaten. Yani şu anda saat şöyle göstereyim.
Bölgelerini koru.
sıfır kırk altı. Lan bir bora çekecektim var ya. Adam yok acı burada. Oğlum adam yok diyoruz, çıkıyorsunuz. Adam var desek gelmezsiniz var ya. Rakip takım üçe kadar düştü. Hatta iki. Seni bıçaklayacağım lan. Oğlum seni seni geçtim, arkadaşım var. Dur arkadaşını. Gelin lan. Gel gel. Tamam o bizden. Bak şu arkadaşı ben
Temiz iş.
arkasından soktum bıçağı.
Gladio kazandı.
Buna da soktum bıçağı. Çok güzel bir oyundu. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rakip takımdan özür diliyorum şimdiden. Güzel bir videoydu. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.